Gitsene. Kimliksiz bir gurur taşırken omuzlarımda, fecirler sökerken asude huylu nefesimde, sadrıma yuvalanmış kanadı kırık kuş uçmuşken, boy aynaları hüznünden çatlamışken, her gece yeni bir ayrılık doğururken arsız geceler, şiir şiir sönerken aşk alevleri, gitsene. Ben seni oruçlu dudağımda ayet ayet öldürdüm. Virane gönlümden uçup gitsene. Gönlünü har eyleyen gözlerimdeki manayı söndürmüşken, serseri gecelerin siyah saçına tövbelerimi dolamışken, şeddeli acıları asumana hicran hicran nakışlamışken, Nuh tufanına tutulmuşçasına paramparça olmuşken, gitsene. Ben seni son nakışın gergefiyle boğarak öldürdüm. Közden bir yarayım. Harlanmadan bir gece çekip gitsene. Değirmen taşına düşmüş buğday tanesi gibi öğütülürken, gönül pınarları yılgın yılgın akarken, toprağım kırk ikindiler yağmurlarıyla demlenirken, gitsene.
Ben seni kızıl gülün zehriyle öldürdüm. Köpürmüş bir nehir gibi akıp gitsene. Seni işlediğim en kebir günahlarımla öldürdüm. Bir sabah ezanıyla, bir sabah ezanıyla kimseler görmeden çekip gitsene. Kimseler görmeden çekip git. Git. Şiir Özdemir Aydın. Seslendiren Sernil Destina.